Arkadaşlar nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, bugün sizlerle beraber G T A beşte polis moduna devam ediyoruz. Aa, bana tehdit. Memur bey tehdit. Hemen aşağı at alıyorum. Aa, memura tehdit. Memura tehdit. Bekle dur. Yanlış oldu. Memura tehdit mi? Aa. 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 Aşağı. Aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Memura tehdit. Ağzına ettiğime malına bak hele. Memura tehdit. Aa, seni burada kelepçeliyorum, hadi görüşürüz. Hii, el hareketi çekiyor. Gel lan buraya. İn lan aşağı. İn aşağı. İn aşağı. Ağzına sıçtığıma bak. No please mi? Göt veren. Güzel hareket çekiyor. En azından şu yine en azından bize bir küfür etti. El hareket çekiyor. Bu nedir? Ne bu ne bu ne demek ya? Ben burada şerefimle para kazanmaya, şehrin huzurunu sağlamaya çalışıyorum. Adam gelmiş polise el hareketi çekiyor kardeşim ya.
Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Ya böyle olmaz ya.
Okay.
Özel harekat.
Aa baba baba. Hayırdır lan sen, ben de iniyorum aşağı. Heh. Hayırdır lan? Gel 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 gel. Ağzına sıçtım. Gel buraya. Ağzına sıçtım. Pezevenk. Aa, geber lan. Geber lan. Piçe bak. Polise yürüyor ya. Ya bu arkadaşlar bu ülkede kalmamış ya böyle. <laughs> Ben niye taksiye bindim lan? Ağzına sıçayım, taksiye binmek istemedim. Ortalık iyice kalk. Karıştı ağzına sıçayım vuran vurana.
Okay.
Bu nedir lan? Ağzına sıçtım. Öldü. Geber. Oğlum ben taksiciye bir tane yumruk attım, öldü la. Arkadaşlar aslında ben F'ye bastım. Bu mal oyun oraya bindi ya. Buraya binecek yerine. Vuran vurana neyse. Ya. Yine de azıcık ucundan araba kullanıyor iyi ya. Oy. Kardeşim tamam. Şey
Al kırdım kırdım.
kullanmana gerek yok da kardeşim. Ayağa kalksan çok iyi olacak. Arkadaşlar sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, ben bizim ekipleri gördüm arkadaşlar. kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez. İntikal ediyorum araca. Araca intikal ediyoruz. Ama kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez, Allah belanı vermesin.
Surprises diyor.
Okay.
Öl lan, öl lan. Piç. Al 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 al, gözaltına al. Allah belanı vermesin, öldürüyordu. Lan yanıyorum lan. Allah belanı vermesin lan, yanıyorum la. Gözaltına al. Başarılı. Evet arkadaşlar, Mesut komiseriz.
Kör oldum. Kör oldum.
Tamam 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 tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar çok iyi öldürdük. Ama asıl operasyona gitmemiz lazım arkadaşlar. He bu. Kadın. Kadın dur. Hanımefendi dur. Hanımefendi dur. Tamam tamam. Öldürmüyorum. Hemen ellerini üstüne koy. Lanet karı. Arkadaşlar Amerika dublajı yaptım. Gözaltına aldım. Hanımefendi adın nedir? Ne? Alice mi? Sen yabancı mısın? Eee, kaçak işlerle yaptınız. Oğlum kızım her bok varmış sende de ya. Kusura bakma ama yani öyleymiş. Niye ben yolu uzattım, ağzına sıçayım, bekle dur.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bak sıksam haklıyım ya. Kızım şimdi ee, hayat boştur boş, haberin olsun. Bu kadar daha güzelsin. Narifsin. Çekilin lan.
Okay.
Daha narifsin. Ama bu işlere bulaşmaman lazım. Tamam mı? Alice. Okey. Okey. Karı. Son sözlerini et. Ben böyle hep zaten öc alıyorum. Son duanı et. Lanet olsun kardeşim. Güzel kadın olarak gittin ama yapacak bir şey yok. Ben bu şehirde ben adalet sağlıyorum. Okey, tamam mı Alice?
Okay.
Anladın mı? Son duanı et köpek herif. Biraz pardon, e, ağır oldu.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hanımefendi, hanımefendi son duanı et ve diğer dünya yolluyorum. Sıktım.
Al kırdım kırdım.
Şeyde adaleti ben sağlıyorum arkadaşlar. Evet, bizim arabamız ağzına sıçayım daha iyiydi ya. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan videoyu beğenip like atın. Yani aynı şey zaten. Abone olun bir de arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.